Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ikizkenar üçgen konusunu işleyeceğiz. Öncesinde özet halinde anlatacağım konuyu, ondan sonra birlikte sorularına bakacağız. Dersi başlamadan önce yine abone ol butonuna basarsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar, ikizkenar üçgen dediğimiz olayda durum ne? İkizkenar üçgende bir kere iki kenarın eşit olması gerekiyor. İki kenar eşitse taban açıları da nedir? Eşittir. Yani şurasını alfa dersek burası da yine alfa olacaktır. İkizkenardan aşağı doğru çektiğimiz dikme arkadaşlar 1. Tabanı iki eş parçaya böler. 2. Açıortay olur. Demek ki şu iki özelliği unutmuyoruz. Mesela iki özelliği bildiğimiz bir üçgenin ikizkenar olup olmadığını anlayabiliriz o zaman. Mesela bir üçgende arkadaşlar şöyle yükseklikle kenar ortay olduğunu biliyoruz. Mesela bir üçgenin yüksekliği var, kenar ortay var aynı zamanda. Arkadaşlar bu aynı zamanda kesinlikle ne diyebiliriz? Kesinlikle ne deriz? Açıortaydır. Bakın şuraları doldurursunuz ve aynı zamanda kesinlikle ikizkenar diyebilirsiniz. Peki kenar ortay ve açıortay olduğunu biliyorsak, yani mesela aşağı doğru inilen şeyin tabanı iki eş parçaya böldüğünü biliyoruz ve açıortay olduğunu biliyorsak kesinlikle biz buna ne deriz aynı zamanda? Yükseklik deriz ve kesinlikle ikizkenar deriz. Yani iki özelliğini bildiğimiz bir şeyin kesinlikle ikizkenar olduğunu söyleyebiliriz. Mesela yine aynı şekilde yükseklik ve açıortay olduğunu biliyorsak, yani bir üçgende aşağı doğru çekilen şey hem yükseklik hem de açıortay olduğunu biliyorsak arkadaşlar, bu aynı zamanda kenarortaydır ve ikizkenardır. Tabi her seferinde taban açıların eşit olduğunu her seferinde yazıyorsunuz. Yani şuraların eşit olduğunu kesinlikle belirtiyorsunuz arkadaşlar. Peki bir üçgende, ikizkenar üçgende daha doğrusu bir ikizkenar üçgende eğer buralar eşitse buradan buraya çektiğim yükseklikle arkadaşlar buradan buraya çektiğim yükseklik aynıdır. Hatta hani bu B'den çektiğim için buraya HB diyelim. Şuradan çektiğim için de HC diyelim. O zaman HB ile HC eşittir. Peki aynı zamanda başka neler eşittir arkadaşlar? Bakın şu parçayla şu parça eşittir. Şu parçayla da şu parça eşittir. Hatta bakın şuralar da eşittir. Değil mi? Şuraları da şöyle belirtelim. Şöyle. Hatta şu parçayla da şu parça eşittir. Peki kenarortaylar arasında da öyle bir bağıntı vardır o zaman. Yani ben buradan kenarortay olacak şekilde çekersem buradan da çekerim. Yine aynı ne olacaktır arkadaşlar? Kenarortay olacaktır. Peki kenarortayda da şurasına K kadar dersem mesela şurası 2K olacaktır zaten. Yani bunu biliyoruz. K'ya 2K oranı yine olacaktır. Yani şunlar da eşit olarak paylaşacaktır. Peki açıortaylar arasında da yine aynı şekilde. Bakın şurası açıortay. Şurası da açıortaysa arkadaşlar. O zaman şu uzunlukla bu uzunluk eşittir. Hatta şu uzunlukla şu uzunluk eşittir. Şu uzunlukla şu uzunluk eşittir. Burayla burası eşittir.
Burayla şurası eşittir. Hatta buraya 3 çizgi çekelim ki farklı olduğu anlaşılsın arkadaşlar. Evet, buraya kadar ikizkenarda ikizkenar olup olmadığını ya da ikizkenar olursa nelerden faydalanacağımızı gördük. Arkadaşlar eğer AB ile AC'nin eşit olduğunu söylüyorsa, tabandan ikizkenarlara doğru yükseklikler çekilmişse, mesela biz buraya H1 diyelim, buraya H2 diyelim. Bu ikisinin toplamı bir tane yüksekliğe eşittir arkadaşlar. Yani şuradan şuraya çekilen yüksekliğe eşittir. Yani şu HB dersek HB ile HC de birbirine eşitti yalnız bu arada, hani onu da unutmayalım. O zaman HB ile HB neymiş? H1 ile H2 eşittir. O da aynı zamanda HC'ye eşittir. Bunu yine kullanacağız. Peki ikizkenar üçgende arkadaşlar, ikizkenar üçgende aşağı doğru çektiğim dikme ne oluyordu? Tabanı iki eşit parçaya bölüyordu. Peki ben bu yüksekliğin üzerinden aldığım herhangi bir noktanın da yani buraların eşit olduğunu biliyoruz. Peki buralarda ne olacaktır? Eşit olacaktır. Hatta farklı bir şekilde belirtelim. Şuradan bir tane herhangi bir nokta alsam yine arkadaşlar, bakın yine bir ikizkenar oluşturacağız. Yani şurasıyla şurası eşit olacak. Yani şuralar açıortay, burası açıortay, yine buralar açıortay olacaktır. Peki ben bu doğrultuda istediğim noktadan o zaman şöyle doğrular alırsam ne olacaktır arkadaşlar? Bunlar da eşit olacaktır. Yine istediğiniz noktadan alabilirsiniz. Bunlar soru çözümlerinizde oldukça işinize yarayacak. Hani onun için gösteriyorum. Bunlara dikkat edersiniz. Peki yine şurası ikizkenar olsun arkadaşlar. İkizkenardan tabandan alınan bir noktanın kenarlara olan paralel olması lazım yalnız, tamam mı arkadaşlar? Şurasıyla şurası paralel, burasıyla burası paralel. Yani şurasına A kadar, burasına B kadar dersek şu uzunluğumuz bizim A artı B olacaktır. Bunun da nereden geldiğini hani paralel kenardan biliyoruz aslında. Şurası B ise şurası B kadar olacaktır. Şurasına hani alfa, burasına alfa dersek yöndeş açılardan alfa alfa, ikizkenardan burası alfa, burası A ise burası da A oldu. Kenara dikkat ederseniz A artı B. O zaman şu kenarımızda ne olacaktır? A artı B kadar olacaktır. Peki ikizkenar dik üçgende ne gibi bir özelliğimiz var? İkizkenar dik üçgende arkadaşlar aşağı doğru inilen dikme bir kere ikizkenar kuralından dolayı buralar ne oluyordu? Eşit oluyordu. Hatta buralar 45 derece, 45 derece. Peki şurası 90 derece ise doğal olarak burası da 45 derece, burası da 45 derece, yani açıortay oldu. Aynı zamanda ikizkenar oldu. Muhteşem üçlü çıktı arkadaşlar dikkat ederseniz. Yani şurası, şurası, burası eşit oluyor. Peki yükseklikleri farkı ile alakalı bir özellik var. Bu karşımıza çıkacaktır. Soru olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi şuraya H diyelim. HB de diyebilirsiniz. Hani HC de diyebilirsiniz, C'den indiği için. Buradan F'den şuraya doğru çekilen yüksekliğe H1 diyelim.
Arkadaşlar şurası da H2 olsun. Buradaki HC'yi bulabilmek için HC eşittir H2'den H1'e çıkaracağız. Nereden geldiğini göstereceğim. Hani bunu ezberlemenizi istemiyorum çünkü nereden geldiğini bilmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar burada bakın şimdi şurasına ben A dersem şurası da B olsun. Hatta şurası da ne olacaktır? B olacaktır. Peki A var, 90 var, B var değil mi? Peki şunun tamamı yine ne olacaktır? İkizkenar ya, hani şu kenarla bu kenar eşit. Şunun tamamı ne olacaktır arkadaşlar? A. Burası da A olacaktır. Bakın dikkat edin şimdi. A var, B var, 90 var, A var, 90 var. O zaman şurası ne oldu? B oldu. Peki açıortayda kenarlara çizilen dikmeler ne oluyordu? Eşit oluyordu. Şurası ile şurası eşit. Şu H1 de buraya ne olacaktır? H1 olarak gelecektir. Peki bize şu uzunluğu istiyor aslında. Yani HC dediği şey şurası. Şu uzunluğu istiyor. Ne yapacaksınız? H2'den H1'i çıkaracaksınız. O zaman demek ki nereden geldiğini artık biliyoruz. Şimdi arkadaşlar sorulara geçelim. Sorularda neler var neler yok. Soruları hakim olacak gibi iyice okuyorsunuz. ABC bir üçgen ikizkenarlığı vermiş. 9 santimetreyi vermiş. 21 diyor. DC neresi? 21 şurası. X neresi? Burası. Şimdi ABC bir üçgen, ikizkenar üçgende arkadaşlar yapacağınız taktik şu: aşağı doğru kesinlikle yani %90'da dik indirmek. Dik indirdiğinizde soruların büyük bir çoğunluğu çıkacak. Peki 9 birim burada, 21 de burada. Bunun tamamı 30 santimetreymiş o zaman. İki eş parçaya bölünüyordu hatırlarsak. Burası 15 birim olacak değil mi? Şurası kaç birim olacak arkadaşlar? Yine 6 birim olacak çünkü tamam şuraya kadar 15 birim olması gerekiyor. 15 15 diye bölündü. Peki burası 15. Hani özel bir üçgen hatırlayın. 17 var, 15 var. Burası ne geliyormuş? 8 geliyormuş. Yine burada da özel üçgen var dikkat ederseniz. Şurası arkadaşlar 6, 8 ne olması gerekiyormuş? 10 birim olması gerekiyormuş. Evet, ABC ikizkenar dik üçgen diyor. Diklik nerede arkadaşlar? Ona dikkat edelim. Bazen hani şurada veriyor. Dikliğin şurada olduğunu görün. Bakın şurada dikliği belirtmiş. Peki AB ile de AC'nin eşit olduğunu söylüyor. Zaten ikizkenar dik üçgen olduğunu söylemişti. 7 kök 2 kök 2 olduğunu söylemiş. X nedir diyor. X neresi? Şurası. Ne yapacağız? Aşağı doğru bir kere diki indireceğiz ki muhteşem üçlü oluşturalım. Peki bunun tamamı 8 kök 2 ise yarısı burada olacak arkadaşlar. Yarısı da burada olacak. Yani 4 kök 2'si burada, 4 kök 2'si burada, 3 kök 2 burada. Peki buraya da 4 kök 2 kalır o zaman. Arkadaşlar şuraya dikkat edin. Muhteşem üçlüden sonra ne var? Özel bir üçgen var. 3 kök 2, 4 kök 2 ise ne olması gerekiyor? 5 kök 2 olması gerekiyor. Yani 3, 4, 5'in katıymış.
Yani ikizkenar gördün dikindir. İkizkenar gördün dikindir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Peki ABC bir üçgen AB ile AC'nin eşit olduğunu söylüyor. O zaman buraya ne kalıyor? 4 kalıyor. X diyor. X neresi? Şurası. Şimdi bakın burada ikizkenarda hani x'i soruyor ya, ikizkenar gördüğün dikindir dedik ama hani buradan mı indireceğiz, buradan mı indireceğiz? Arkadaşlar x burada olduğu için buradan indireceğiz tabii ki. Çünkü oradan indirirsek işimize yaramayacak. Peki şurasını indirdiğimizde buralar ne oldu? 2 birim 2 birim diye ayrıldı. Şu 4'ü silelim. Peki şuraya h desek, h diyelim. Bir şurada Pisagor bağıntısı yapalım. Bir de büyük üçgende yapalım arkadaşlar. Bakın şunun tamamı kaç birim geliyor? 14 birim geliyor. O zaman biz oradan önce h'ı buluruz, sonra da x'i bulabiliriz. Önce büyük üçgeni yapıyorum yalnız, tamam mı? Hani şurası 16, burası 14, burası h ya. Yani 16'nın karesi eşittir h kare artı 10 neyin? 14'ün karesi. Peki ne yapalım? Bunu bu tarafa atalım isterseniz arkadaşlar. Şurası 256 yapsın. 14'ün karesi 196 idi. 196'yı da bu tarafa şutluyorum. H kare olarak geçti. Peki 256'dan nedir o? 196'ya çıkarsak h karemiz kaç geliyormuş buradan? 60 mı geliyor? Tamam, h kare olarak bırakıyorum yalnız, dikkat edin. Hani isterseniz karekök için alabilirsiniz ama bir h kare daha çıkacağı için h kareyi hani karekök için almaya gerek yok. Bir de şimdi şuranın Pisagor bağıntısını yapıyorum. Yani x'in karesi eşittir neymiş? H kare artı 2'nin karesi bu sefer. Dikkat edin, 2'nin karesi kaç? 4. Peki h karenin 60 olduğunu biliyorum. Şuraya ne yazmam lazım? 60 yazmam lazım. X kare eşittir 60 buradan, 4 de buradan 64 geldi. Şimdi karekök için alırsak x'imiz kaç geliyormuş arkadaşlar? 8 birim geliyormuş. Evet. Burada ne var? Bir bakalım şimdi. Şimdi arkadaşlar soruyu iyi okumamız lazım. İkizkenar var ama yani nerede neyi kullanacağımızı bilmemiz gerekiyor. BAD açısı neresi? BAD. BAD yani şu açının şuraya biz ne diyelim? A diyelim arkadaşlar. Şuraya A kadar dersek 2A oldu. Neresi? ACB. ACB yani şurası neymiş? 2A'ymış. Tamam. Şimdi ne dersek şurasına B diyelim. Şurası hani 2 iç bir dıştan bakın A ile B'nin toplamı nereye verecektir? A artı B şurasını verdi. Peki ikizkenardan şurası ne olacakmış arkadaşlar? A artı B olacakmış. X'e ulaşmamız lazım bir şekilde. Peki ne yapalım? Şunu görüyorum. Bakın üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. Onu bir yapalım isterseniz. Bakın 2A burada var. A artı B, A artı B. Yani 2A burada var. A burada var. 3A. Bir burada burada var. 4A. Artı 2B de burada var. 2B eşittir kaç derece? 180 derece tabii ki. 180 derece. İki parantezini alıp sadeleştirirsek ne gelecek arkadaşlar? Sadeleştir. 2 tane A artı B'nin 90 derece olduğunu görüyorum.
Peki 2 artı B ne işime yarar? Şöyle bir bakıyorum. Heh, gördüm bak arkadaşlar, dikkat edin. A burada var, A da burada var, 2A. B de burada var, 2 artı B. 2 artı B 90 dereceymiş. Yani şurası kaç dereceymiş? 90 dereceymiş. O zaman burası özel bir üçgendir. Dikkat edin. Şurası 17, değil mi? Burası 15. 17 ise ne üçgeni vardı hatırlayalım. 8, 15, 17 üçgeni var arkadaşlar. X'imiz kaç gelecek? Bu. Eğer göremezseniz Pisagor bağıntısı yapmak zorundasınız. Yani 17'nin karesi eşittir. Ne diyeceksiniz? X'in karesi artı 15'in karesi demek zorundasınız. Yine aynı sonucu bulursunuz. Peki bu soruda ne var? ABC bir üçgen, AB ile AC'nin eşit olduğunu söylemiş arkadaşlar. Yani şu uzunlukla şu uzunluk eşit. Yani tamamı eşit. Tamam, ikizkenarda eğer taban iki eş parça böldüyse biz ne yapacağız yine? Dikimizi yapıştıracağız buraya. Ki buranın 90 derece olduğunu görelim. Sonra da ne çıkıyor? Dikkat ederseniz ök çıkıyor. Yani buranın karesi ayaklarının çarpımına eşitti veya işte buranın karesi arkadaşlar kısa çarpı uzun. Hatırladık değil mi? 1, 3 olduğunu söylemiş. Çevreyi soruyor bize. Tamam, gerisi kolay zaten. Şimdilik şurayı x diyorum ben. Buranın karesi yani 3'ün karesi eşittir. 1 çarpı x artı 1 dememiz lazım. 3'ün karesi 9 eşittir. 1'in bir etkisi yok zaten. X artı 1, 1'i şutluyorum bu tarafa. X'imiz kaç geliyormuş? 8 geliyormuş. Peki ben buraya 8 yazarsam toplam kaç geldi? 9 geldi. Burası kaç geldi? 9 geldi. Şurası kaçmış arkadaşlar? 6'ymış. 9, 9, 18 yapıyor. 6 da burada var. Cevap 24 olacakmış arkadaşlar. Çevremizi soruyordu. Çevremiz kaçmış? 24'müş. Peki ABC bir üçgen yine DF'nin doğrusal olduğunu söylüyor. Tamam. Şimdi şurada AB ile AC eşit olduğunu bir kullanalım. Bakın AB ile AC eşitmiş. Yani şu açıyla şu açı eşit. Yani burayla burası eşit olduğu için değil mi? Burayla burası eşit olduğu için taban açıları eşit. Peki burası 40 sa 180'den 40'ı çıkardık. 140 kaldı. İki eşit parçaya bölündü arkadaşlar. Ne oldu? 70 derece. 70 derece mi geldi? Tamam. Peki şurada da bakın şurada da eşitlik var. O zaman şu açıyla şu açı da eşittir. Yani iki iç bir dış, yani burası olacağına göre 35 35 olmalı demek ki. Yani eşit olacak ya, iki iç bir dış da 70 olacakmış arkadaşlar. Tamam, soru çıktı aslında. Hangisini yapalım? Şunu yapalım isterseniz. Bunu daha çok seviyoruz çünkü 35 dedik. Yani ters açılardan yine iki iç bir dış burayı verecekti değil mi? 35 ile 70'in toplamı kaç yapıyor? 105 yapıyor değil mi? Arkadaşlar cevabımız kaç olacakmış? 105 olacakmış.
Peki burada yine tamam 10 santimetre. Bakın şu ifadenin yine 10 olduğunu görmemiz lazım arkadaşlar ki ikizkenar olduğunu görelim. Yani o zaman şurasıyla yani burası 10, burası 10 ise ikizkenar. Peki ikizkenarda aşağı doğru indiğim dikmeler ne oluyordu? Hani buralar açıortay oluyordu. Tabanı iki eş parçaya bölüyordu. Hatta şuraya çektiğim bu F noktası diklik merkezi o zaman. Hani buradan buraya doğru çekersek yine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Peki şunu bir görelim. Bakın şurada bir 6, 8, 10 var. Burası 6, burası 10 sa bunun tamamı kaç olacakmış? 8 birim olacakmış arkadaşlar. 8. Peki burası x ise burası x'tir. Hani hatırlayalım. Buralarda eşit. Yani burası x ise burası x. Tamamı 8 ise buraya ne kalıyor? 8 eksi x kalıyor. Arkadaşlar Pisagor bağıntısı gözüküyor bakın burada. Ya da özel bir üçgen vardır muhtemelen. Bakın şuraya 5 koysak sağlar mı acaba? X yerine götürüp 5 koyalım. Bakın 5 koyduğumuzda buraya 5 koyduğumuzda ne geliyor? 3 geliyor. Gördünüz mü? 3, 4, 5 geldi. O zaman x'imiz kaçmış? 5'miş. Göremedik mi? Pisagor bağıntısına devam edeceğiz. X'in karesi yani 90 derecenin karşısında x vardı. X'in karesi eşittir 4'ün karesi. Artı ne bu? 8 eksi x'in karesi arkadaşlar. Şu işlemi yaparsanız yine aynı sonucu bulacaksınız. Evet. ABC bir üçgen AB ile AC'nin eşit olduğunu söylemiş. Yani şurasıyla şurası eşit. Tamam. O zaman şu taban açıları eşittir. Onları hemen belirtelim arkadaşlar. İşimize yarıyor çünkü. Diklikleri vermiş 6 cm demiş. Neresi DE 6 cm diyor. Yani şu uzunluğumuz 6 santimetreymiş. EF neresi? Burası. Orası da 5 santimetreymiş. Olduğuna göre x kaçtır diyor. Tamam. Şimdi burada harflendirme verelim yine. AA diyelim şuraya. Şurasına B dersek değil mi? A, B 90 derece ya. O zaman yöndeş açılardan şurası ne olacaktır? B. Burası ne olacaktır? B. Çünkü açıortay olduğunu biliyoruz. Peki yine yöndeş açılardan şurasında B olduğunu biliyoruz değil mi? Bakın B, B yöndeş açı. Peki ters açılardan şuranın da B olduğunu bulduk. Burada bir şey çıktı. Dikkat edin. Burası B, burası B ise neymiş? Şu uzunlukla şu uzunluk ikizkenarmış arkadaşlar. Peki buradan buraya doğru çektiğimde ikizkenarda aşağı doğru çektiğimde tabanı iki eş parçaya bölüyordu hatırlarsanız. 3 birim 3 birim diye geldi. Peki 3 birim buradan 5 birim de buradan. Bunun tamamı kaç geliyor? 8 geliyor. O zaman şu dikdörtgende karşılıklı kenarlar aynıydı. O zaman burası kaç birim olacakmış? 8 birim olacakmış. Olay bu kadar. Evet. Burada ne var? ABC bir üçgen. AB ile AC eşit. Bakın arkadaşlar şurasıyla burasının eşit olduğunu söylüyorsa biz buralara 30'ları yapıştıralım. Paralel diyor. İkizkenarda neydi? Arkadaşlar eğer paralellik varsa bununla bunun toplamı bir kenar eşitti. Bunu unutmayın, tamam mı? Hani bu özelliği yine şuraya hatırlatalım.
Eğer paralel, yalnız bu buraya paralel, bu da buraya paralel. Şurasına A diyelim, burasına B diyelim. Şurası B olsun. Bir kenarımız kaç birim geliyormuş? A artı B geliyormuş. Peki FD ile EF'nin 6 kök 3 olduğunu söylemiş. Yani şununla bu 6 kök 3 ise AB diyelim mesela buraya da yine. A artı B'miz kaçmış arkadaşlar? A artı B neymiş? 6 kök 3'müş. Tamam. Burası 6 kök 3 ise bir kenarımız neymiş otomatikman? 6 kök 3 mü? Burası da 6 kök 3'tür o zaman. Tamam. Olduğuna göre AC kenarına ait, AC kenarı neresi? Şurası. AC kenarına ait yüksekliğimiz kaç santimetredir diyor. Yani dik çek diyor. Peki dik çekmek için ne yapmamız lazım bizim? Şöyle başka bir kalemle yapalım. Şunu yapalım arkadaşlar. Bakın şurası her ne kadar 60 dereceymiş gibi gözükmese de burası 60 derece. Buradan ne yapıyorsunuz? Şöyle bir dik çekiyorsunuz. Çünkü yükseklik AC'ye ait yüksekliğimiz nerede? Dışarıda. Peki burası 60 derece, şurası 6 kök 3. 90'ın karşısında 6 kök 3 varsa, 90'ın karşısında 6 tane kök 3 varsa 30 derecenin karşısında ne vardı? Yarısı, yani 3 kök 3. Peki 60'ın karşısında ne oluyordu arkadaşlar? Şurayı soruyordu zaten. Bunun kök 3 katı olması gerekiyordu. Bunun kök 3 katı ne olacaktır? 9 birim gelecektir arkadaşlar. Cevabımız neymiş? 9'muş. Evet. Burada ne var? En son anlattığımız kural arkadaşlar. En son anlattığımız kuralda bunu hatırlayın. Bunu açıortay çıkıyordu. Hani böyle bir şey olduğunda açıortay olduğunu unutmayalım. Peki soruya bir bakalım. AB ile AC'nin eşit olduğunu söylüyor. Yani AB ile AC eşit. Tamam. Bu kuralı kullanabiliriz o zaman. FD 5 cm. Burası 5 cm. Burası 3 cm. 4 cm olduğuna göre HD neresi? Şurası. Bunun tamamı kaç santimetredir diyor. Tamam. Biz biliyoruz ki bu yüksekliklerin toplamı bir tane yüksekliğe eşittir. Yani şuradan şöyle çekersek biz o zaman şu ikisinin toplamı kaç birim gelecek? 8 birim gelecek. Buradan 8 birim geldi bir kere. Peki bunu da hani açıortay olduğunu ispatını yapmıştık. Hani konu anlatım kısmını videoyu yani geriye doğru sararsanız arkadaşlar ispat kısmında görürsünüz. Burası 4 cm ise burası 4 cm. Bakın şurası 8 ise şurası da ne geliyor? 8 geliyor. 8 buradan, 4 de buradan. Cevabımız kaç gelecekmiş? 12 gelecekmiş. HT'yi soruyordu zaten. Cevap 12'ymiş arkadaşlar. Evet, bu dersin de sonuna geldik arkadaşlar. Bu konuyu da yine bol bol soru çözerek pekiştiriyorsunuz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.